Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz yeni güncelleme geldi ve güncelleme ile birlikte premium sandık da geldi arkadaşlar. Hem de gerçekten hani kutularımızı ikiye katlaya, katladığımız bir şekilde geldi. Ve bugün çok büyük bir sandık açılımı yapacağız. Toplam şöyle bir göstereyim arkadaşlar. yüz on dokuz tane premium sandığımız, yirmi yedi malzeme sandığımız, yirmi tane de klasik sandığımız var. Klasik sandık ve malzeme sandığı da aynı şekilde yenilenmiş bir şekilde geldi arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Türkiye'de ilk bu videoyu çekip premium sandık açan benim. O yüzden sizlerden ricam like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle bir ilk premium sandığa bir gireyim. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir destan setimiz var. Kız Kar Perisi seti diye. Ondan sonra sevimli penguen seti var. İki tane destansı ve kırk beş gün süresi var arkadaşlar premium sandıklarının. Artık da beş yüz kırk U C'ye onlu açabileceğiz. Haberiniz olsun. Yani süresi çok olmuş ama onu söyleyeyim. Şöyle kar perisi saçı, sevimli penguen kafası, gerçekten tatlı bir kafalık. Şöyle bir kar perisi kar doksan sekiz var. Sevimli penguen sürat teknesi var. Premium sandıkların hiç destansı alamadım bu zamana kadar. Bu sefer istiyorum arkadaşlar. Şöyle kar perisi sırt çantası var gördüğünüz gibi. Sevimli penguen başlığı aynı şekilde. Bunlar da daha önce eskiden olan şeyleri getirmişler. Buradan istediğim şu kask arkadaşlar. Şu set de olabilir. E, bunların ikisi zaten bende var. Onun harici epiklerde de şöyle e, dandik şeyler var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. İlk malzeme sandığı açacağız. Bu arada şu da var. <clears throat> Klasik sandık görüyorsunuz. Bu eskisi arkadaşlar. Bununla mesela açamıyoruz şu an. Paralı açabiliyoruz. Bu da yenisini. Aslında aynı şeyler var ama öyle yapmışlar. Malzeme sandığı da gördüğünüz gibi yeni bir şekilde gelmiş oyuna. Onu da söyleyeyim. Şimdi premium sandıktan önce malzeme sandığı açacağız. Tekrar söylüyorum, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle bir başlayalım. Buradan da gerçekten güzel şeyler var. Kask, çanta, el bombası. Bayağı güzel. M dört özellikle tabii ki çok iyi. Şimdi hemen başlayalım bir onlu açarak. Beyler hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oğlum geç niye yok ya? Buradan bir M dört alsam var ya.
Evet.
yirmi yedi taneye dolmaz değil mi bu? Dolmaz ya.
Yok.
Bu ne? Ha, klasik parçacık. Oy ver ver. Bir onlu daha şöyle başlayalım. Sonra klasikten de bugün bir buz diyarımız var gibi arkadaşlar. Ulan kalıcı bir şey ver be. Ay. Süreli veriyor. Kaç oldu? altmış altı. Şunları tek tek açalım.
Ama oraya bir kere bastım da geliyor geri.
Öyle mi?
Buraya evet.
Ses çok açık, onu bir kısacağım. Beyler doksan oldu. A G üç tane A G açılır mı?
On beş olabilir.
Aa, kalıcı çıktı ha. Ve yüz. Hadi bakayım.
Aynen.
Oğlum.
Kanka ne istiyorsun?
Şu üçü. En çok bu tabi. Sonra çanta, sonra kas. Arkadaşlar bu like atanların şansına. Beyler sizce ne çıkacak?
M dört.
Vektör.
Bence şu tatilci penguen setin yanındaki set çıkacak.
Ya da paraşüt çıkacak. Paraşüt
Bence de paraşüt.
Bu var bende. Bu da var. Bu da var.
Paraşüt çıkacak bence.
Ya da şapka çıkacak.
Oy!
Oy.
Çok iyi be.
İyi güzel şanslı başladın.
İyi iyi.
Vallahi şanslı. İnşallah şansımızı kullanmamışızdır burada.
Ee, şans devam eder.
Şöyle dur, klasik sandıklar geldi değil mi? Onları da bir birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sıra klasikte. Klasikte de şans yüksek beyler. Batuhan'ın uvazını alırım gibi ben buradan ha. Evet arkadaşlar, klasik sandık.
Kardeşim o az bana özel.
Sonra da premium.
Kanka bir tekli onda mı yapacağız?
Kanka tekli yapayım, sonra onu yapayım işte.
Yok mu buz diyarı?
Haydi bismillah.
Kanka bence bir tane tekli aç, yirmi de iki onlu yapar.
Öyle yapacağım işte ha, onu diyorum ben.
Premium heyecanı var da.
Şöyle bizim totemi bir yapalım bu arada arkadaşlar. Haydi bismillah. Hadi oğlum, verdin güzel bir şey. Hiç yükleniyor da demedi ha.
Evet.
Batuhan'ın meşhur setiydi o zamanlar.
Ya.
Aa bu yokmuş lan bende. Ulan bir buz diyarı versen ne olur be. Buradan sadece ne aldık? Paraşüt mü?
Aynen.
Evet.
Hadi be kanka. Ver güzel. Var ya benim aşağı arkada bir şeyler iniyor ya bu arada beyler.
Klasik sandıktan bir şey çıkmıyor bırak abi.
Ya benim asıl amacım zaten premium da. Olsun, şuradan da bir uazı çıkarsak iyi olurdu be. Bismillah. Aha yükleniyor dedi beyler, aldım.
Aha, aha yüz yüz buz geldi, buz geldi, buz geldi.
Beyler buz geldi, buz geldi. Hadi. Allah kahretmesin.
Evet abi.
Bu arada R P puanlarımız da birikiyor arkadaşlar. Buradan da alacağız bir şeyler. Beyler şimdi en kritik ana geldik. Ya benim ne iniyor Allah için biri söylesin ya. Aa bak bu iniyormuş.
Aha oynamış.
Buz kanka.
Oh be.
Evet şimdi arkadaşlar premium sandığa geçiyoruz. Tekrar söylüyorum, bu kutuları bayağı biriktirdik. Tabi oyunda bize ikiye katladı kutularımızı ama sizlerden ricam like atıp kanala abone olmanız. Beyler şimdi buradan en çok çanta, kask ve kar doksan sekiz istiyorum, tamam mı? Bir de bunu. Destansı da şu çıkarsa çok iyi olur. Arkadaşlar hepsini açar mıyım bilmiyorum ama birçoğunu açacağım. İlk beş tane tek tek açmayacağım. Direkt onlu ilk vuracağım arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bu abone olanların şansı. Hadi oğlum. Garanti ödül mü?
Ha, uy ya kask çıktı ya.
Oy! Güzel.
Çok iyi çok iyi.
Tamam.
İyi, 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 tamam.
Okey. Beyler bizim garanti ödül harici bir şeyler almamız lazım.
Bence de.
Gelecek gelecek.
Bu kadar sandık çöp olmaması lazım.
Kanka bunu bunu Kıvanç için aç. Sonrakini benim için aç.
Tamam. Kubi senin için lan bu.
Tamam.
Haydi bismillah. Ah bir destansı çıkarsak var ya, kutular da kalır ha bize. Çöp. Garanti ödül. <laughs>
Aga be.
Beyler Kıvancı banlayın.
<laughs> Kanka bu benim için bak ona göre.
Direkt hemen işlerine başlıyorum.
Kanka çıkmadı ama vallahi moralim bozuldu şu an bu arada.
Bu benim için rahat
Şimdi çanta çıktı.
Emirhan sana
Çanta.
ol.
kafalık vermişti yirmide. Bunu mu?
Çantayı vermişti.
Kaan.
Sonra
Aynen ça-
Hayır otuzda çantayı verdi onu.
seti verdi. Hayır hayır seti verdi kızda.
Aa.
set verdi aynen galiba. Yo seti garanti harici vermedi mi?
Hayır, çanta verdi.
Neyse tamam. Haydi beyler. Aldık mı?
Kanka çantayı alacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Of. Stres başladı, garanti ödül bitti. Şu an garanti ödül harici açtım ya beş tane.
Eyvah.
Hadi bakayım.
Helal be.
otuzda çanta verdi.
Kar perisi sırt çantası güzel. Şimdi beyler ne aldık? Bunu aldık. Bunu bir de bunu değil mi?
Aynen.
Aynen öyle.
otuz beş taneden aldık bunu. Yo otuz taneden pardon. Aynen. Daha kaç sandığımız var? seksen dokuz sandığımız var daha arkadaşlar.
Bence dokuz tane tekli aç bence.
Bir dokuz tane hızlı hızlı açayım mı tekli?
Aynen.
Daha başlamadık.
Kanka aç. Son elli kutu kalsın istiyorsan sana.
Öyle yapabilirim aynen.
Direkt çeker ya. Yavaşla.
Oğlum hiçbir şey vermiyor ya beyler.
Bir tane kaldı.
Bir tane mi?
Eyvah.
Hı hı.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Bir üç tane onda vur kanka bence. Ya da bir tane vur. Bir şey verirse devam edersin. Vermezse zorlama.
Ya kutular boşa gitmesin ya kanka.
Aynen.
Hadi bakayım.
Para verdi.
Devam devam devam.
Çok iyi be. Ulan bir destansı atsan ne olur ya.
Bu gazla doksan tane açtım Burak abi.
Abi bir destansı atsan ne olur ya beyler. Şu an kaç tane var abi? yetmiş. Bir şey göster. Dur. Aa bak buradan bunu alıp altıya böleceğim kanka bunu. <laughs> Şunları bir alayım mı?
Yap kanka. Al.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kanala da abone olmayı. Ona göre. Şunları hızlı hızlı çevireceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Geçti geçti hatta. Ulan ne kadar şanslısın ben ya. Görüyor musun kanka? Ah be.
Aha.
Tamam. Kaç oldu? altmış sekiz. Alayım mı kanka? Al gitsin.
Al kanka.
Şuradan direkt takasla bunu kardeşim. Gel abi. Hop altı sandık daha. Kaç sandığımız var beyler?
Ye- yetmiş altı.
seksen, yetmiş altı.
Tamam. Şimdi ben diyorum ki elliye kadar açalım.
Aç abi aç.
Aç kanka aynen.
Haydi bismillah. Destansı ver be. Şu an tek var ya, o istediğim kask kaldı. Diğer kask var ya.
Kanka onu mu vurdun?
Aynen. Yapma be. Aa bu yokmuş lan. Kaç oldu kanka?
Şimdi altılı aç bence.
Kanka
Kanka alt.
Altılı açayım bir de onlu bitirelim.
altı.
Aynen, aynen.
Aynen aynen.
Hadi be kardeşim. Şunu ver. Ne çıktı? Bu çıktı. Şu ikisi güzel. Bu da çıktı. Ulan üç tane çıktı ha. Çok da bir şey çıkmadı. Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bence iki tane onu aç bitir. Diyecek.
Bence iki tane şey yap. Bırak abi.
Hı?
Bir dahaki bir garantide kalsın. kırk tane bırak bence. İki onlu daha var. Ya yeter yeter.
Oğlum çok attın ha. Hı.
Heh, tamam.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi bakayım.
Yes. İşte bu be.
Uy.
Hadi bakayım güzel.
Çok iyi, çok iyi. Hadi.
Hadi be.
Ah be.
Ulan var ya açasım var ya.
Bence, bence bir onlu daha aç. Bir
Burak.
Heh.
onlu daha aç.
Şimdi Melih'in dediği gibi kanka diğer premium'a da bir yirmi beş otuz tane ayır istiyorsan geri
Sen misin ya? Aç bence.
Bence otuz tane kalsın abi.
kalanını vur gitsin.
yirmi iki tane daha onun için.
Veriyor gibi kanka. Kaskı da alamadık zaten.
Bence. Hadi. Hadi.
Hadi be oğlum.
Ver kaskı gidelim hadi.
Ah be.
Verdi.
Bu arada ben bence de verdim. Uy, iyi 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 iyi.
Güzel. Şimdi bir kere daha.
Aha.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ya hadi oğlum
Ah.
Hadi ya.
ya. Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Kaç kaldı? otuz.
otuz.
Yeter abi.
Bence acı bırak abi bu arada zaten.
Abi zaten ben bilmiyorum ya.
Kanka kırk beş güne kırk beş güne kaç tane biriktirebilirsin bir dahaki premium'a?
Ya zaten abi zaten her gün alıyor beş bir tane.
Aynen her gün bir tane de beyler şu kaldı aklımda bak.
Oha.
Hani malzeme sandığı bitmeden bu gelmiş ya şimdi. Acaba bu premium sandığı ekstradan getirmiş. Şu özel sandık bitince de yeni bir tane premium sandık diye getirmesin.
Yok çok saçma olur.
Emin misin? E peki bu bu çok saçma değil mi ama Melih?
kırk beş gün yazıyor zaten üstünde.
Bunda da on yedi gün yaz. Al bunda da on yedi gün diyor, bunu getirmiş.
Kanka onun sebebi biz güncellemeyi erken yaptık.
Ha,
Yok kanka. Alakası yok. Mobilde de öyle.
ya boş ver abi boş ver ya ne olacak?
Dur, dur şimdi bir saniye. Şunları bir harcayayım bir dur. Bu arada R P uçağı artık alırım bugün scrim'de herhalde.
Geri yirmi atsın.
Allah kahretmesin.
Aha. Aha. Çok iyi. Ay. Ha, var ki.
Bende var ki.
Olsun parçalarsın.
He. R P puanım kaç olmuş? yedi bin yedi yüz. Şimdi ne geldi beyler? Bir tane kaskımız geldi. Ulan set iş gelmedi mi? Vay be. E beyler bana hiçbir şey çıkmamış. Bir tane çantamız var.
Par doksan sekiz çıktı. Bir de tekne çıktı.
Avuga ne geldi? Ha bu var.
Kar doksan sekizimiz böyle. Vektörü salla. V S S çıktı. İyi kullan.
Güzel bence bu.
Güzel. Teknemizi şöyle takalım. Oy çok tatlı.
Evet evet.
Paraşüt bu var. Change. Bu kadar herhalde değil mi beyler?
Aynen.
Paraşüt West
Çok güzel bence ya.
Yani arkadaşlar fena değildi aslında değil mi?
yüz yirmi
Kaç tane açtık?
güzel bir şey.
otuz burada, yüz on, yetmiş seksen tane açtık.
Kanka yüz, yüz yirmi beş vardı. otuz üç doksan beş tane açtı.
Hayır, yüz yirmi vardı. yüz yirmi vardı.
altı tane de sonradan aldı. yüz yirmi beş
Yani
Doğru.
vardı yani.
destansı yine çıkaramamamız biraz üzdü açıkçası arkadaşlar ama yine de şu kask hariç her şeyi aldık. Yani istediğim her şeyi.
İkinci onu da.
Mesela bu var bende bak. Şimdi bak bu var artık. Bu var, bu var, bu var, bu yok, bu var, bu yok. Bunların üçü de var değil mi?
Aynen.
var aynen.
Yani tek ne yok bende buradan? Şu set değil mi? Bir de kask.
Set, set çıkmadı mı?
Yok, set önemli değil.
Ha.
Bir de kask. Yani efsanevilerin hepsini aldım sayılır. Bak şimdi bak kaç verecek beyler, hazır mısınız?
Ay.
Ay!
Oy.
<laughs> Oğlum bu ne?
Ya abi.
Dur süreleri parçalama. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz...
Parçalı.
Ha şu kask da çıktı kanka bana. Değil mi?
Evet. Evet.
Bu da güzel. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.